E, entelektüel düzeyi çok kuvvetlidir ama oğlak burçlarının. Oğlaklar her şeyi bilirler. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlarlar, bilirler. Ve o yüzden de bir anlamda Başak'a da çok benzer Oğlak Burcu. E, Oğlak Burcu'nun da birazcık daha hayatı keyifle öğrenmesi gerekiyor. Bunu yapmanız gerek. Bu sene çok önemli bir temizlik yılı başlıyor sizin için. Temizlenmeye başlıyorsunuz. Kim var, kim yok etrafınızda bir bakın bakalım. O insanlardan kimlerin kalması gerekiyor, kimlerin gitmesi gerekiyor. E, siz eğer belirlerseniz ve siz yaparsanız hayatın kontrolünü elinize almış olursunuz ki bana kalırsa kontrol lafı oğlakların lafı. Kontrolü de çok sever. O yüzden eğer hayatın o kontrolsüz gelen yapısını karşılamak istiyorsanız siz zaten biliyorsunuz kimin gitmesi gerektiğini hayatınızdan. O zaman siz adım atın. Bakın bu dediğim çok önemli. Eğer atmazsanız zaten hayat bu iki yıl içerisinde size o adımı attırıyor olacak. Bırakın o temizliği dip köşe yapın. Oğlak da çünkü aman öyle değildir canım falan vesaire diye bir götürür yani. Hiç de şey yapmaz arkadaşlıklarından. Ha?
Uzun bir süre götürür öyle.
Uzun bir süre sesini çıkarmaz. Niye? Koşulların değişmesini sevmiyor Oğlak. Asla sevmiyor. O da sevmiyor. Ama ne diyorum? Siz yapın ki bunlar olmasın. Hemen Aslan'la beraber bu sene Oğlaklar parasal konularda çok şanslılar. Yani başkalarının kaynaklarından faydalanacaksınız. Yine kredi, vergi, faiz bu alanda şansınız çok yüksek olacak. Mesela <laughs> ben şey diyorum, gönül rahatlığıyla kredi alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla borcunuz varsa kapatabilirsiniz. Aynı şekilde ameliyat, hastalık, bu gibi sıkıntı ve dertlerin olmadığı ya da bu alanda sıkıntılarınız varsa çok rahat toparlayacağınız bir yıl. Bir de parasal anlamda ya eşinizin, ya ortağınızın, ya patronunuzun, ya kendi paranızın giderek arttığı ve kendinizi bir anlamda parasal olarak güvende hissedeceğiniz bir yıl olacak. Oğlaklar bu anlamda iyiler. Su grupları kim?